Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, az önce göstermiştik. Ee, burada elma salyangozlarımız var şurada. İki tane. Çok tatlılar. Yavaş yavaş etrafta geziniyorlar. Sonra arkadaşlar biz e, e, yumurtaları bunlar arkadaşlar. Şöyle değişik e, bir şeyleri var. Şurada, pardon, şuradan şu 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 arkadaşlar. Ee, o, bir tane daha var, o da bu. Şu şu oradaki görüyorsunuz küçük oda. Bir gün uyandık arkadaşlar. Sabah uyandık. Elma salya akvaryumda böyle bir yapı var arkadaşlar. İzleri hala var. Aynı şunun gibiydi arkadaşlar. Şuradaki. Şuradaki gibi. Ama ya aynı gibiydiler. Ee, sonra annem ve ben, tüm aile onun değişik bir e, e, akvaryumumuzda bir hastalık falan olduğunu düşündük. Ondan dolayı annem ilk başta onu attı. Sonra araştı, bir kez daha bu oluştu arkadaşlar. Ee, on, onda da biz araştırdık, bu acaba elma salyangozu e, şey mi diye, yumurtası diye mi?
Yavruları. Hı hı.
Aa merhaba ee, diye mi? Ee, ondan sonra baktık, araştırdık, çok araştırdık. Sonra baktık öyleymiş. Çok şaşırdık.
Yani ilk yumurtalar gitti.
Evet ama olsun. Tek bir tanenin içinden zaten iki yüz tane falan çıkıyor.
Evet, yani bütün bunlar buradaki üç tane çıkarsa ne olacak?
üç tane. Herhalde bir altı yüz tane falan. <laughs>
altı yüz tane elma salyangozuna bakabilir miyiz?
Hayır.
Ne olur bu suya, bu akvaryuma?
Ee, dengesi bozulur. Ee, şey oksijen şeyleri boz şeyleri bozulur. Su bozulur. Suyun sıcaklığı falan öyle şeyleri bozulur.
Hmm. Onlar ne yiyor elma salyangozları?
Onlar arta kalan şeyleri yiyor mesela. Bunlar pis diyelim akvaryumumuz. Akvaryumumuzu içindeki pislikleri falan yiyorlar. Bakın mesela şurada.
Hmm. Balık yem yemlerini de yiyorlar mı?
Evet.
Hmm. Peki bir şey soracağım.
Renkli.
Bunların ne güzel böyle upuzun şeyleri var. Ee, ne denir ona?
Ha, e, adı neydi ya?
Antenleri var.
Antenleri var.
Ee, şey, onlar antenlerini çıkartıp böyle yavaş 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 e, gezmesi, gezmesi için öyle rahat oluyorlar. Ama e, mesela bazı balık saldırgan balıklarla yani aynı yere koyarsanız hangi balıklar vardı?
Pisi balığı falan mıydı acaba?
Pisi balığı falan öyle öyle balıklar onların antenlerini ısırıp ısırıp öldürüyorlar.
Küçük akvaryum pisi balığı. Hı hı. Peki bizimkiler sence ona iyi arkadaşlık ediyorlar mı? Bizimkiler nasıl?
Bizim bizim balıklarımız iyi.
Bakalım keyifleri yerinde mi? Antenler ne durumda? Hmm, antenlerim evet güzel. Peki bunlar e, yumurtladığına göre ne zaman sen yumurtladıklarını gördün mü? Bir de hangisi dişi, hangisi erkek nereden biliyorsun?
Ee, dişi mi erkek mi Ay, ayrımını ben bile yapamıyorum ya.
Bir tanesi daha koyu. Koyu olanlar.
Şu değil mi? Şu.
Evet.
Şu dişi.
Evet. E, yumur şey kabuğu daha koyu olanlar.
Yumurtlayanlar.
Evet.
Ee, arkadaşlar e, ondan sonra e, onlar böyle sakin yaratıklar.
Elma salyangozları nereden geliyor?
Hayvanlar. Nereden geliyor?
Tropikal sulardan.
Evet. Üç tane rengi var arkadaşlar. Sarı var. Sarı var arkadaşlar. Ee, sarı renkli var. Siyah, işte mavi renkli var. Bir de kırmızı vardı.
Hmm, morumsu evet. Peki o zaman tekrar bu yumurtalarımız biraz daha olgunlaştığı zaman tekrar bir çekelim mi?
Onun için de başka bir video yaparız arkadaşlar. Ee, başka söylemek istediğimiz bir şey var mı?
Bebeklerimizi heyecanla bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, böylece bu videonun sonuna gelmiş olduk. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bay bay.